Sporun sigortası HDI Sigorta FIFA savaşlarını sunar.
Liglerde sona geliniyor. Havalar ısınıyor, tatil planları yapılmaya başlandı. Tüm yıl iple çektiğimiz tatilde sorun istemeyiz, değil mi? HDI Sigorta tam da bunun için, sizi risklere karşı korumak için var. Seyahatlerinizde yaralanma veya hastalık nedeniyle tıbbi tedaviden bagaj kaybına kadar geniş kapsamlı teminatlarıyla HDI Sigorta'dan seyahat sağlık sigortanızı yaptırın, tatiliniz dilediğiniz gibi mutlu geçsin. Ayrıntılı bilgi hdisigorta.com.tr'de. FIFA savaşlarında B grubunun kaderini belirleyecek maç, finalini belirleyecek maç. Şu an itibarıyla Rıdvan gruptan çıkmayı garantiledi. 6 puanı var. Garantilemedi de garantiledi yani.
Evet.
Yo, garantiledi.
O ne demek lan?
Artı 8.
<laughs> Hocam
6 puan.
Garantilemiş gibi ya.
ne diyorsun? Açık konuş bizimle ya.
Artı 8 averaj. Açık konuş bizimle.
<laughs>
Rıdvan çıktı ama lider mi çıktı, ikinci mi çıktı göreceğiz şimdi. Irmak Kazuk'un 6 puanı 4 averajı var. Yağız Sabuncuoğlu 3 puan, eksi 1 averajda. Eğer Yağız 3 farklı yenerse Irmak Kazuk'u, Irmak Kazuk turnuva dışında kalıyor.
Aynen. İnşallah.
Yağız bir üst tura çıkacak.
<laughs> Eğlendiniz mi abi?
Diğer skorlar Irmak Kazuk, Ozan
Emerson'u aldık hadi.
Lenglet'in cezası bitti tabii.
bitti tabii, aynen bir maç.
Tamam yeter abi ya. Adamla öldürdük. <laughs> Bir maç zaten attınız dışarı adam.
Hocam biraz şuraları kısalım şöyle. Derinliğimizi aşağı çekelim.
Ya bu takımın ikinci stoperi yok ya.
Aa, Irmak Kazuk savunma futboluna geçti.
Yok yok, hayır hayır, savunma değil.
Aa, korktu mu? Az sonra.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Hayır, çok yüksek gözüküyordu abi.
Aynen.
Şimdi o kadar da değil. Sonuçta ne olursa olsun Barcelona deplasmanına çıkıyoruz yani. Hani
Tamam hadi öyle olsun abi.
Kupa finali.
<laughs> Tamam.
hocam bazen gelenek göreneğe karşı mücadele edersin.
Doğru abi.
Tarihe karşı mücadele edersin.
Şimdi Irmak Kazuk, bir de şöyle bir durum var. Şimdi sen 6 puan, Rıdvan da 6 puan. Bir beraberlik alman halinde grup liderisin. Şu anda grupta ikinci sıradasın.
Ne diyorsun, öyle mi oldu?
Evet. 6 puan da Rıdvan. Sen de 6 puandasın. Bir maçın eksik.
Ha, genel averajdan.
1 puan alırsan
Peki genel averaja mı bakacağız? İkili averaja mı?
İkili olmaz.
ay genel averaja
Rövanş yok ki.
Evet.
bakacağız. Evet. İkili averaja bakamıyoruz çünkü bir maç zaten.
Aynen.
Yani bakarız da etik olmaz.
Yok, evet.
<laughs>
Bir deneyeyim dedim ya. Belki dedim biz bizeyiz falan. <laughs> Getirir.
Sen abi 1 puan alırsan 1. Çünkü eşleşmede diğer grubun birincisi ikincisi muhabbetinde sen ikinciyle eşleşiyorsun.
Abi diğer tarafta neler oluyor acaba? Ali Ece ile oynamak hiç istemiyorum ya.
Uğur az önce bağırdı.
Hı?
Uğur bağırdı ben aşağı inerken. Gol diye ama ne oldu bilmiyorum.
Kime, kendi golüne mi bağırdı?
Aa, Demirtaş'la oynuyor.
<laughs> Aynen en son onunla oynuyordum.
Mustafa ile oynuyor.
27 dakika falan taktik sürdü zaten onlarda.
Evet Yağız kardeşim, başarılar diliyorum.
Ben de abi.
Nou Camp'ta.
Yok bu El Libertador.
Evet.
Sahte Nou Camp.
Sahte Nou Camp. Aynen işte.
Aynen. Haydi.
Yani iki takım adına da final maçına geldi olay. Hocam 2'de 2 yapmamıza rağmen final maçına çıkıyoruz yani.
<laughs> Abi sen ne ara finale kaldın?
Abi ne biçim?
Birinci maçlarda seni şampiyon ilan ettiler.
Abi.
Şu an ayağın takısa düşsen elendin abi.
Tabii tabii.
Evet bu arada evet. Ayağın kaysa.
Sana bir...
Tabii. Steven Gerrard.
Tabii.
Aman
Aynen abi.
Liverpool şeyinde giymişsin sivitini.
tövbe tövbe dur be.
Sıra...
Evet. Timo Werner'le başladık yine. Lukaku'yu kestik hocam. Geçen maçtaki o devamlı hareketli halleri geçer not almıştı bizden.
İyi müdahale. Barcelona iyi başladı maça.
Abicim nereye güzel kardeşim, nereye güzel kardeşim.
Aha, ön alanda bir pres inanılmaz. Sağ kanattan geldi.
Yapma be Ziyech be.
Taç. <laughs> Nereye gitti
Güzel erken bitiyordu maç.
Vallahi taca vurdu.
abi?
Maç erken bitiyordu vallahi.
Aynen abi direkt kapatacaktık.
<laughs>
Ben çıkarım 45'te 3-0 falan <laughs> zaten abi.
Abi yok öyle bir şey olmaz ya.
Şaka yapıyorum abi. <laughs> Tamam abi.
Yok hayır, çıkar çıkmaz değil. Ben de atamam yani. Zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Werner oynuyor mu Werner?
Werner oynuyor abi.
Werner oynaması bir sıkıntı. Bak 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 bak.
Allah.
Çok iyi. Ay.
Depay mı o?
Depay.
Abi bir gol yersek büyük stres ya. Yemin ediyorum şu an resmen şey gibi oldu.
Evet ya.
Denizli Fenerbahçe gibi.
Ya adam saçma sapan eleniyor belki de şu anda.
Abi tabii canım, belki de oraya gidecek.
Yok abi canım ya. Ben tamam şaka, oyun bitti abi.
Çek.
<laughs> 3-0 abi nasıl olacak? 1-0 falan olsa bak iddiam olurdu. Hani şansa bağlı, kader kısmet. Konuşsana Irmak abi. <laughs>
<laughs> Abi şu
Hakikaten.
Niye sustun oğlum?
anda bir
<laughs>
Niye?
konsantrasyon, Allah.
Aa penaltı.
Penaltı. <laughs>
Fena oğlum top zaten.
Hocam
Penaltı, evet doğru.
Yetmez.
kırmızı kart ama yani.
Çocuklar yapmayın bakın gençsiniz.
Chelsea çok gergin.
Evet Chelsea gergin, baskıyı kaldıramıyor hocam biz.
Of inanılmaz bir pas.
Yani herkes bizi Kasım ayında şampiyon ilan etti.
İşte abi bunlar hep Serdar Çelik'lerin oyunları. Ay.
Jorginho'yu oynatmıyoruz acaba doğru mu?
Doğru doğru abi boş ver.
Aman.
Fragman mı? <laughs> Sonra bir bana umut geldi ama ya.
Eyvah eyvah neler oluyor?
İlk baş turnuva şimdi başlasa işler değişirdi.
Abi tabii hakikaten olay birden 90 dakikaya indirgendi.
Devam, devam, devam.
Abi.
Hata var.
Hocam Allah'tan şeyimiz.
<laughs> Hata var abi. Olmadı. Oy.
Ah. Bizim orada 10 numara Pulisic miydi? Pulisic değil mi? Hocam biraz sertleşmiş olabilirsin. Ne diyorsun?
Oo. Frankie.
Eyvah Agüero.
Ay, ye be.
Oğlum Agüero futbolu bıraktı ya.
<laughs> Ye.
Saçı beyaz adamın. Abi vallahi bir şey olacak biliyor musun?
Hata var.
Uğur ne oldu Uğur?
Baş.
Üstüm başımı arıyorum ben. Ben lider çıktım. Siz ikincinizi belirleyin. Oynuyorlar.
Şu an ikinci belirlenecek. Gel. Rakibini izle. <laughs> Stefan Kuntz.
Ben hep rejilerden izliyorum zaten, merak etmeyin.
Evet.
Scout'unuz yok.
Şu anda Rıdvan senin rakibin oluyor.
Aynen.
Evet, Rıdvan kötü ya.
Rıdvan Reji de yere düştü şu an.
Takımı da benden iyi. Bu gruptan ilk iki çıkan final oynar.
Hangi gruptan?
Sizin gruptan ilk iki çıkan Irmak Rıdvan.
Bence final zaten Irmak'la Rıdvan. <laughs>
<laughs>
Sizin grup boşuna oynanmış gibi bir durum olacak yani.
Final oynandı yani.
Bakalım ya.
<laughs> Ölüm grup bizimki abi net bir şekilde yani.
Allah'tan ümit kesilmez. Bizimki tabii canım. Diğer grup ne ölüm
Abi
Tabii biz de...
abi.
hakikaten öyleymiş.
Ha, aynen.
Diğer grupta hepsi ölü zaten. <laughs> Bir tek şey Uğur canlı.
Ben burada Paris Saint-Germain'in averaj takımı oldum abi. Böyle bir şey mi olur?
Hadi bakalım.
Ya aslında
Abi ben daha bak özellikle senin yazın maçını da sayabilirim aslında. Benim kalede kaçan pozisyon <laughs> görmedim daha benim bu oyunda. 3 maçta. Öyle bir grup.
Kaleyi terk etti.
Of. Çok güzel yapmışlar şu animasyon direği ya.
Kader anı. Ben hücuma çıkayım artık, ofansif oynayayım.
çık çık.
Bırak. Ben de.
Peki ben bir farklı yenilirsem bir şey yok değil mi?
Hiçbir şey yok.
Bir farklı yenilirsen hiçbir şey yok.
Sütlaç kazanacaksın abi.
İkincisin o zaman.
<laughs> Ya sen de bir farklı <laughs> soruyu sordu.
Uğur'la oynamıyorsun.
<laughs> Burada.
Ona göre daha tam cevap gelmemişti.
Niye cevapladım ki soruyu? Aynen abi.
Ben ne olur ne olmaz garantiye alayım dedim.
Sağlık olsun. Biz zaten buraya renk katmaya gelmiştik abi. Bakalım ne
Buraya renk katmaya geldik.
Rengine renk katmaya geldik.
Of of ne çalımlar.
<laughs> Hocam Rudiger'imizi de biliyorsun Tuchel'le.
Aa, değişiklik. Erken değişiklik.
Abi.
Taraftarın önüne attı.
Bir şey ha o. Aa değilmiş offside. Sen offside diye vurdun değil mi?
Offside değildi.
Yo, artistlikten.
Ha şov yaptın.
Tabii.
Nasıl da şov yaptık diye. İlk maç olsa bana buradan getirmişti. Kalenin içine kadar kafayla vurmuştu vallahi.
<laughs> Ter Stegen'i de soktu.
Tık
<laughs>
Evet. Yalnız bir şey diyeceğim. Senin takımda şey var. Adamların enerji falan acayip bitik gözüküyor. Niye öyle? Sen
Pres açmıştır.
Benim takım mı?
evet, pres falan mı açtın sen?
Her şeyi açtık abi ya. Bilmiyorum neyi açtığımı da.
Aman.
Burada evet tamam artık nokta.
Ha ya daha bitmemişti sanki önde.
<laughs>
<laughs> 5 tane atması lazımdı zaten adamın ilk yarı, ikinci yarı başlarken.
Hocam şimdi program çekimine başlayabiliriz.
<laughs> Ya şu an nokta diyor bir de yani.
<laughs>
Şu an Yağız 6 tane atarsa futbol abi bu.
Ama bir şey diyeceğim.
Belli olmaz hiçbir şey.
Hocam başta daha takımlar seçilirken Yağız'a komplo kurulduğunu düşünüyorum biraz.
Evet tabii canım, Barcelona çok zordu yani.
Geldi burada Serkan Akkoyun diyor ki taş otursa burada 3-1 yener diyor.
Yani olabilir hakikaten burada, yani burada anket yapsak kimse Barcelona'yı istemezdi. Bir kere kesin.
Evet. En az istenecek takım odur.
Sok ayağını be oğlum. Sokamadı.
İstenmeyecek tek takım ya da öyle diyeyim.
Tabii.
O zaman ben abi gençleri sokayım oyuna ya.
Al tabii abi.
Depoyu ölmüş. Bu...
Oha şu...
Aa, bu ne abi?
Sen taktiği ne yaptın?
<laughs> Hepsi siyah. <laughs> Ya böyle bir şey hayatımda görmedim.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs>
Sen taktiğe gel bakayım bir.
Abi geçen maç oynayan Barça'yı mı çıkardınız buraya? Niye böyle oldu? Rıdvan kesin bir şeyler yaptı bana.
Hocam.
Abi siyah yok oğlum hiç. Lenglet, Aro.
Agüero vefat.
Alba evde yok mesela. Emerson komple yok. Gitmişler bunlar.
<laughs> Alba gitmiş harbiden.
Abi işte
5 değişiklik mi var? 5 değişiklik de yok ne yazık ki. Niye böyle oldu abi?
5 yok. Abi bilmiyorum.
Talihsizlik, kısmetsizlik.
Bir R1 ile taktiğe bassana. Sert abi işte sen sert kontrolden sonra baskıda herhalde ekstra efor
Sert kontrolden sonra.
Yok abi onunla
sarf.
Abi yok öyle bir şey yapmadım ben ya.
olmaz ya.
Sert kontrolden böyle şey mi olur abi?
Abi bilmiyorum.
Yok abi sert kontrolden sonra baskı da değil ya.
Tabii kaybederiz abi maçı yani. Bir şey neyse sağlık olsun ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Gerçekten şu normal değil.
Evet evet. Bana da
Abi kumpas üstüne
İçeriden ben sana
garip geldi zaten.
kumpas.
söyleyeyim mi? Rıdvan oradan ayarlattı abi.
Aynen abi.
Ekibin şefi sonuçta.
Güçleri düşüttürdü.
Güçleri düşürttürdü.
Burada Sergen Mergen de ona şey yaptı. Yardım ve yataklık yaptı.
Evet abi bak Mes...
Ben döner yerken yukarıda. Benim takım maça çıkarmışlar habersiz. Ben ilk kez böyle bir şey gördüm bu arada.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ya şöyle.
Koşamıyorlar abi. Sen de atma bari ya.
Werner.
Tabii tabii. <laughs>
Aa!
<laughs> Atladı. Aa!
Ah!
Koşamıyor ki abi. Ayağı yok. <laughs>
Vallahi. <laughs> Bir de sus yapıyor.
Atma. <laughs> Atma dedi, döndü adam oradan gol yedi.
Hakikaten.
6-2'de sus yapan Tuncay.
Ama neyse canım.
<laughs> Ben de öyle oldum.
Şu an rahatız, o yüzden sorun yok.
Sorun yok.
Ama yine de futbolun ruhu adına yakıştıramadım.
Çok şık bitirdim.
<laughs>
<laughs> Çok şık bitirdim diyor.
Sen misin bana o golü atan dedi. Sağ çizgiden geliyor. Yok abi. Çıkın ileri.
Mason Mount'u biraz ısındıralım abi.
Çıkın abi. Ultra
Mason
O bak
ofansif.
Mount.
ultra ofansif yaptı. Adamlar iyice moraracak.
İnandık. <laughs> Adamlar <laughs> kalpten gidecek.
<laughs> Daha ne moraracak gerçi, o da ayrı bir şey ama.
Hiç kimse sakatlanmadı ama daha ya enteresan bir şekilde. Aa!
Aa! Gidiyor mu? Tur gidiyor.
Şunu bir atsam var ya çok her şey değişirdi be.
Bir şey diyeceğim lan.
Son 4 gol için umudumuz.
Aa! Tur gidiyor dediğin.
<laughs> 4 gol daha
Dur oğlum.
Hangi tur?
atması lazım son golün üstüne de.
Hayır, 4-3 yenilsem de mi gidiyor yoksa
Yok.
farklı yenilmem lazım.
Tabii.
Yalnız büyük baskı
Ha.
3 fark.
altına aldım ha.
Yani şu an 6-3 yenmesi lazım sana.
Tamam 4-3 yenilsem de bir şey olmuyor değil mi?
<laughs> Olmuyor.
Oh tamam okey.
6-3 yenmesi lazım.
Yani o...
Bir şey soracağım.
Ama sen liderliğin gidiyor.
Griezmann sakatlandı.
Ha, okey.
O zaman atayım bir tane daha hemen. Nasıl gitti oraya?
Şu an
Abi boş ver hesabı bırak.
23 dakikada 6 tane atarsa
<laughs> Neyin hesabı abi o?
Harbiden. <laughs> Hocam vallahi sen de Oktay Derelioğlu gibi yardırıyorsun slalomları.
ya evet.
Liseli ergenler gibi <laughs> basılı tutuyorum R1'e.
Nasıl? <laughs> Atmıyor bak bak dönüyor falan. Ya sen nasıl centilmen bir adamsın.
Ya var ya sen büyük adamsın.
Bu Rıdvan var ya, bu Rıdvan'ın yazıklar olsun Rıdvan'a.
O yılan Rıdvan nerede yılan Rıdvan? Yarın bize akış atacak o Rıdvan.
Rıdvan 5-6 atıyor abi. Bak bu adam burada dönüyor. Rıdvan.
Ama ben bu olayı taşırım abi FIFA'ya kasamasa. Bu ne? Böyle bütün oyuncular güçsüz. İki kişi sakat şu an. Kalede Eduard.
Abi o niye oldu ben de anlamadım ya.
Abi ben ilk kez böyle bir şey gördüm. Yani mağlubiyeti buna bağlamayacağım tabii de. Aa, ben 10 kişi kaldım değil mi? Yo, o bir önceki maçtı.
Aynen.
Niye kimse yok orada abi o zaman?
Abi.
Yok ya bizimkiler vefat hepsi.
Evet hocam artık maç yani son dakikalar seninki o kadar bitti ki şeyini yitirdi yani.
Yürü şey yapamıyorlar. At abi acıma. Bir dahaki <laughs> bir dahaki turnuva olur. Denk geliriz. Yani at bence. Ben olsam atardım abi acımam.
Yok olsun olsun hocam. O kadar gerek yok o ya.
Da ben o bir çözelim onu ya. EA Sports'a mı yazacağız artık? Ciddi anlamda ben şok oldum ya güçleri görünce.
Ama kimse sakatlanmıyor mu abi peki öyle olunca?
Sakatlandı abi. Griezmann sakatlandı. Ama iyileşti sonra içeride kendi kendine.
Ha. Kişi kendinin doktorudur şeklinde.
Aynen. <laughs> Alternatif tıpla çim yedi bir şeyler yaptı adam orada kenarda. Hakikaten az önce kafasında şey çıktı.
Çin yağ sürmüş.
Aynen abi. Artı çıktı kafasında ama iyileşti sonra. Tamam, 4-1 de güzel sonuç ya. Bence.
Böylelikle grubu Irmak Kazuk 3'te 3 yaparak bitiriyor bu arada ya.
3'te 3. Turnuvanın tek 3'te 3'ü.
Vay be. Turnuvanın tek 3'te 3'ü.
Aa yukarıda da olmadı değil mi? Doğru.
Gerçekten senin berene kurban be.
Yok yok ne 3?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir bere olabilir mi ya abi?
<laughs>
Turuncu bereliler.
Adam beresi.
<laughs> Şimdi hocam artık Wembley'deyiz. Bir sonraki turdan itibaren. Yukarıda oynanacakmış yarı final maçları.
Tebrikler abi.
Yavrum eline sağlık.
Vallahi tebrik ediyorum liderliğine.
Ne tebriği abi, <laughs> rezil olduk.
Gerçekten.
Olsun hocam yani önemli olan burada güzel bir futbol izletmekti. Bence iki takım da elinden geleni yaptı diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
Yani.
Vallahi tebrik ediyorum. Grubun lideri, B grubunun lideri Irmak Kazuk oldu.
Tebrikler.
İkincisi Rıdvan oldu 6 puanla. Yağız çok iyi bir son maça taşıdığı iddiasını <laughs> ama çok güçlü de bir grubun lideriyle oynadı
Yok abi.
Evet abi sonuçta finaline çıktı yani.
yani.
Tabii.
Grubun finaline çıktı.
Grubun finaline çıktı.
Tabii.
Kaybettik finali.
Grup 3 kişi arasındaydı. Zaten başka da yok zaten bir şey.
<laughs> Yok be abi, seni yenmesem ne 3 kişi 4 tane yendik.
Böyle bir şey değil. <laughs>
<laughs> 2 kişi arasındaydı yani.
B grubu böyle geçti.
Ha, geldi. Serkan Akkoyun da geldi.
Irmak Kazuk'u tebrik ediyoruz.
Evet hocam.
Buradan da yarı finale gideceğiz.
Road to Wembley. Yarı final için yukarı çıkıyoruz haydi.
Görüşürüz.
Sporun sigortası HDI Sigorta FIFA savaşlarını sundu.